Arkadaşlar şimdi yeni bir video ile karşınızdayız. Bu bizim Dallas'taki çek Bu bizim Dallas'ta çektiğimiz son video olacak. Bu videoda hanımefendi adınız neydi sizi tanımıyorum.
Bahar.
Bana hanımefendi deme bayan diyeceksin kadın diyeceksin falan.
Bugün tanıştık.
Her sene değişiyor. Ne kadın mı diyoruz? Bu sene kadın mı?
Evet,
Kadın.
Hanımefendi mi diyoruz?
hala öyle.
Female demeyi tercih ediyor abi daha çok.
Ha? Ne ne diyelim sana nasıl adla?
Yani Bahar demeniz yeterli.
Bahar.
Teşekkür ederim.
Bahar bizimle beraber. <laughs> Ee, Bahar hemen arabanı bir göster istersen. Ceyhun sen hareket etmeyeceksin.
Dur oğlum. Şöyle duruyor ama bir şey olmaz işte.
ee, Bahar arabanı bize bir göster.
Evet.
Şey o içini, içini de tur yapalım mı?
Ya, açı olarak göster. Yani çeken Nissan Versa arabası var.
Nissan varsa arabam beyaz.
Ne yapacaksın bize?
Uber Eats yapacağım bugün.
Uber Eats yapacak.
Yemek işi yapacağım.
Yemek delivery yapacağım.
Ceyhun da Bahar'ın tercümanı. Bahar'ın konuşamadığı yerlerde Ceyhun
Avukatı.
Teşekkür ederim.
konuşuyor. Ceyhun, e, diğer iki videomuzda da zaten kendisi görünüyor.
Teşekkürler.
E, Can'la çektiğimiz videoda bize çay getiren arkadaş.
Ben oyum. Çaycı benim o günkü.
Ceyhun sen de hemen e, arabanı bize bir göster.
Bende de 2011 Toyota Camry var. Ee, Corolla'nın bir, bir level üstü, bir üst segmenti olarak geçiyor.
Bir level üstte evet.
2011 model. Ben de bununla Lyft yapacağım abi bugün.
Lyft yapacaksın. Ben de garip bizde de bir tane işte külüstür hör hör var.
Ne yapacağız?
Ben de onunla beraber <laughs> ben de benim hör hörümle beraber Uber yapacağım. Toplamda kaç saat çalışıyoruz? Şu anda saat kaç?
Saat şu an 6.53, 7 de diyelim çıktık. 7'de çıkmış oluruz.
Tamam. Benim ufak bir işim var malum. Ee, onu halledeceğim. Sonra
Sonra gelince benim ufak bir işim vardı. Ceyhun sen Lyft'ten bu arabayla nasıl
Evet.
Baba baba kamera karşısında bak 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 hareketler.
benden kazandın gibi bahanelerle.
Tamam.
Ya ben de bir order üzerine 20 dolar tip alabilirim. Hani onu da şey katarsak.
Tamam onu da katıyoruz.
Yani.
Nakit eğer ki nakit tip alırsanız onu da katacağız.
Tabii.
Yarışmamız 3 saat sürecek. Saat 10'da bitiriyoruz.
Benzinlerimizin de fotoğrafını çekelim diyorum ben abi. Ne kadar benzin harcadığımız da en azından çıkmış olur.
Tamam. Sayaçlarınızı sıfırlayın arabalarınızı.
Benim çalışmıyor.
Ceyhun.
Benim şarjım yok o
Ot, ot metre bozuk.
Fikri veren Ceyhun yapamayacak.
kadar. Bir dakika benim şarjım yok o kadar.
Hayır benzin deposunu çekelim. Benzin deposunu çekelim.
Ama o ara- arabaların şeyleri farklı.
Fotoğrafını.
Benim arabam çok yakmıyor mesela.
Hayır ortalama ben çeyrek yaktım.
Dur oldu.
Çeyreğim benim 20 dolara tekabül. Ben bugün 20 dolarlık yaktım dersin videonun sonunda.
Tamam. Tamam öyle yapalım o zaman.
Ben bir şey sormak istiyorum. Benim şarjım %28 falan ya biter herhalde.
Ben sana eğer biterse e, yol destek olarak getireceğim şarj aleti.
Hmm.
Zaten yakın temas çalışacağım buralarda.
Tamam. O zaman bir hemen selam verelim.
Evet. Bu arada Dallas, Texas'ta yapıyoruz bu işi abi.
Yarışma başlıyor. Ha bu arada Dallas'ta yapıyoruz.
Evet onları...
Ben biliyorsunuz ben Houston'ın valisiyim.
<laughs> Houston.
Benim Dallas'la alakalı hiç uzaktan yakından alakam yok. Nereler ne zaman yoğundur, nereler sakindir, trafik nerede ben hiçbir şey bilmiyorum.
Çöplük bizim çöplük. Bakalım abi.
Ee, beyefendinin ve hanımefendinin mekanındayız.
Ha, bu arada 3 uygulamayı da karşılaştırıyorsun. Sen Uber e, şey Uber Comfort yapacaksın.
Evet. Normal benim normalim açık.
Normali mi açık?
Normalim açık.
Ben düz Lyft yapacağım.
He, Uber, Lyft ve Uber Eats.
Uber Eats'le
Ben ben pisliğini de ben
Sen, sen DoorDash
ben
çekiyorum.
yap.
Ha DoorDash sevmiyorum ben.
senin yerinde olsam Uber Eats'le DoorDash'i birlikte aç, multi app yap sen de.
Ya oğlum. Ya sen DoorDash yapacağım de la videoda.
Tamam DoorDash yapayım.
Sen DoorDash yap. Tamam de.
Tamam.
Tamam olur.
Ya bağır ya Allah.
DoorDash aç.
Tamam. Ya yok ben daha önce onu denedim çok zorlandım DoorDash'te ondan
Arkadaşlar biz bu anlaşmayla
Yani map'ini sevmedi onu.
DoorDash yaptım. Ay map'ini hiç sevmedim kafamı çok karıştırdı yani.
Tamam. Ne yapıyorsun o zaman?
Uber Eats mi yapacak?
Uber Eats yapacağım.
Tamam. Uber Eats yapıyorsun.
Ama DoorDash'i de açarım yani.
Lyft.
Lyft yapıyorsun. Uber yapıyorum.
Evet. Dallas, Texas'ta.
O zaman başlıyoruz hemen.
Direkt Dallas City'de.
Hemen selam gönderin.
Hadi.
Ya muhteşemsiniz ya.
Kazan.
<laughs> Evet arkadaşlar Ceyhun bize ilk şikesini yaptı. Hemen ne yaptığını söyleyeyim. Şehrin daha da dışına çıkartarak Uber'in değil Lyft'in bonusunun olduğu yere daha da bizi yanaştırdı.
Öyle abi. Şehir bizim.
Ben ama bir şey söyleyeceğim.
Şehir bizim.
Ben e, yani bonusun olduğu yere gitmek için bayağı yol kat edeceğim yalnız.
Ben de aynı şekilde.
Sen bence buradan aç.
Ben şimdi Uber'e baktım.
Hayır, hayır ben
Uber'in bonus verdiği yer downtown. Downtown buraya yarım saat uzaklıkta şu anda.
Ben direkt açacağım ama ben bakmadım. Ben daha etik oynuyorum.
Ben baktım senin yerine Ceyhun.
Ben daha etik oynuyorum. Ben daha...
Ama sen de bakmışın gibime geldi sanki geldiğimiz noktada.
Abi bu bölge en çok apartmanların oldu bence. Bu Burada aç direkt bence yani.
Tamam.
Yo.
U- uygulamayı bahsediyorsun değil mi?
Aha.
Evet Bahar.
ben şey diyecektim.
Heh.
Zaten hiç bunun ben adil olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.
Bahar'ın niye diksiyon değişti videoda olunca?
Anlamadım ya. İstanbul kadını oldu bir anda.
evet Bahar.
Ya tanıyan da beni şey gören de şey zannet.
Ee? <laughs> Sonra Bahar şapkan çok güzel.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şapkan çok güzel.
Ne vardı benim sende?
Ne zamandır benimle alakalı hiçbir şey övmüyorsun
Amerika var.
Evet, Amerika var.
diyordu. Bari şapkasını övelim de kurtaralım.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şey,
Çok güzel bir şapkan var.
Bu arada şartları da eşitledik.
çok sağ ol. Amerika'dan aldım.
Seni bekledik. Şey yapmanı.
Ben hala onu diyorum işte şartların eşit olduğunu düşünmüyorum. Yani size durmaksızın e, request gelecek. Bana öyle olmayacak. O yüzden
Onur abi de 6 dolara koştu olacak. Sen de 6 dolarlık order'ı aman ben buna koşamam demeyeceksin alacağım. Para için koşuyor.
Apa- ha oldu.
Şu anda bizim için birinci sırada önemli hangimiz daha fazla kazanacağız?
Evet.
En azından kazanacağım şimdiden söyleyeyim.
İki, ikinci sıradaki önemli ama zaten eşit şartlarda değiliz. Onu zaten biliyoruz.
Evet tabii.
İnsanlar da onu biliyorlar.
Yani burada
Evet.
Şimdi e, hani bana
yemeyeceğimize inanıyorum.
Bu arabanın kazancıyla bu arabanın kazancı bir değil yani.
heh, e, bana mesela yakıt olarak da aynı değil. Benim arabam daha fazla yakıyor. Ayrıca ben burayı bilmiyorum. Yani ben neresi yoğun neresi değil bilmiyorum.
Ya ne alakası var canım yani.
Lyft konusuna bakınca abi ben de bilmiyorum ama.
Ya şimdi ben
Yani şehri biliyorum ama hangi yolcu nerede nerede eventler oluyor, nerede topluluk en fazla yolcu oradan alınır onu bilmiyorum mesela. Onu ben de yeni yeni keşfediyorum.
Tamam.
O konuda eşitiz.
Eşit değiliz. Sen sen birsin ben sıfırım diyeyim.
Yemek işi olsa eyvallah.
Yani sen yine iki haftadır üç haftadır az çok hakim oldun.
Şehri biliyorum.
Arkadaşlar şu anda ilk müşterimi alıyorum. Açar açmaz şansıma <laughs> müşteri geldi. İlk müşterimi alacağım ve ilk müşterimden 6 dolar alacağım. Uber şöyle bir şey yapıyor. Ee, müşteriyi kabul ettiğiniz zaman kaç para kazanacağınızı gösteriyor. Bunu neden yaptığını bilmiyorum. Puanlarla alakalı da olabilir. Öyle. Hadi görüşürüz.
Evet. Onur Bey ve Bahar Hanım saat 8.34 yaklaşık başlayalı bir buçuk saat oldu. Ha, biliyorsunuz çöplük benim çöplüğüm. Kim daha fazla kazanacak, kim daha ne yapacak göreceğiz. Şu anlık ama bende işler yolunda gidiyor. Umarım sizde de iyidir.
Şimdi sonuncu çay demliyor.
Sonucunun görevi.
Birinciyi çok yormayın. Kardeşim sen biraz konuş.
Ben ikinci ol.
Ya
Yani genel tabir olarak abi bugün videonun başında söyledik zaten. Sen Uber.
Burası senin çöplüğündü. O, ha o değil konu pardon.
Burası benim... <laughs> o konu o değil ha o sonra ilerleyen şeylerde pardon.
O değil, o değil pardon. Evet. Burası da senin orasını öterdi. Onlar değil konu. Evet.
Onlar değil onlar değil onlar sonra ilerleyen seviyelerde.
Evet.
Sen Uber yaptın.
Evet.
Ben Lyft yaptım. Bahar da e, Uber Eats yaptı. Kaybedenimiz Bahar. Bahar kaç para yaptın?
20 dolar yaptım.
Li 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 li.
20 dolar. Kaç saatte yaptınız 20 dolar?
Bir dakika şimdi bir saniye şimdi la, la, laf sana gelecek yalnız haberin olsun.
Utandınız mı bir de 20 dolar yaparken? Hı.
Şimdi insanlar hatırlar en başta senin işte be- ben şarjım az dediğimde senin ben sana destek çıkarım yolda buluşuruz falan dediğini.
Ceyhun bak hiç bonus vermiyor biliyor musun Uber?
Şarjım 5 iken bir dakika bir şey anlatıyorum.
Bir de Lyft'e bakar mısın? Her taraf bonus.
Neye göre bu kadar değişken abi ya?
Ya, müşteriye göre yani Lyft daha fazla bonus veriyor.
Bir Uber veriyor, bir Uber vermiyor. Şu an daha fazla veriyor.
Ama sen beni aradığında dedin ya downtown
Ha evet. O American Airlines'ın bir
Beni aradığında da downtown 20 veriyor dedin. Şeyde yoktu. Uber'de yoktu.
Uber'de yoktu.
5-6 dolar falan.
Bir şey diyeceğim.
Abi ikisini de açıp sürekli check etmek gerekiyor herhalde. Hangisinin daha fazla bonus varsa ona geçmek gerekiyor.
Bir şey söyleyeyim. Uber indirsen Lyft'te aynı anda yapamaz mısın?
Uber bana izin vermiyor şu an.
Oğlum o kediyi atıyorsun oraya onun gelmesi bir buçuk saniye ki geldi.
Ya Allah Allah ya.
Uber yapabilmeniz için bir yıl ehliyetiniz olması lazım. O da bende şu an olmadığı için bir yıllık ehliyet yapamıyorum.
Ha doğru sende o yoktu.
Ya orada şöyle bir sıkıntı var Uber'de.
Evet.
Şimdi mesela e, benim Batuhan diye bir arkadaşım var. Bazı videolarımızda da görünen kardeşimiz.
Evet biliyoruz Batuhan'ı.
Onun mesela Amerika'ya geleli 5 ay oldu. Uber yapıyor.
Hı hı. O nasıl oluyor?
Yani mesela
Kiralamış.
Bölgelerdeki bölgelerdeki driver azsa direkt hani ehliyetin bir sene olmasa da onay veriyor ama Dallas'ta hı hı.
hayır kendi Uber'i ya. Uber Eats'ten başlarsan sana Uber'de öncelik veriyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi ben Uber Eats'im.
Hayır öyle değil. Bak ben iki buçuk yıldır Amerika'dayım. Benim iki yıldır ehliyetim var. Daha bana yeni Uber bildirim yolladı şey yapabilirsin diye. Daha yeni bildirim geldi.
İmkanı yok. Bana bildirim yolladı.
Daha önceden yollamıştır sen dikkat etmemişsindir. İki sene ne ba?
Bana,
İki sene.
Ya zaten hiç denemedim de ama yeni geldi daha.
bana bildirim yolladı abi. Bak ben anlatayım. Uber Eats'te bildirim yolladı. Uber Eats'e geçebilirsin diye. Ee, artı sadece sana özel, Platinum'lara özel. Benim çünkü %100 satisfaction rate'im var. Hiçbir kaybedilmemiş delivery yok. Yani iyi bir driver'ım Uber'in gözünde. Onlar da bana 500'e 350 dolar ekstra bonus verdi 15 trip'e. Yeni. Kaydol 15 trip at 350 dolar fazladan atayım dedi. Kaydoldum. Bir yıllık ehliyet istedi. Kabul etmedi.
Kameranın bir de arka tarafında neler oluyordu bir görseniz.
Evet.
Nelerle mücadele ediyoruz.
Mücadele ediyorum ondan benimkisi.
Beni kabul etmedi abi. Bir yıl ehliyet istedi. Ki %100'üm abi yani şeyde Uber'de uçağım yani.
Yani Göbeğim çıkıyor mu?
İçine çek dedim.
Ha belki bölgeye göre de değişir.
Dik otur böyle.
Harbiden çocuğun bölgede hiçbir Uber driver yoktur.
Evet aynen. Ben, ben öyledir diye düşünüyorum.
Ha belki onu açmışlardır.
Yani bahsettiğimiz yer Houston olmasa çocuk bir de downtown'da oturuyor yani.
Şans.
Hani Houston olmasa hadi anlarım da. Yani tabii tabii.
Uber X alabiliyor yani. Peki o Work and Travel'a daha önce gelmiş ehliyet falan almış mı burada?
Yok la yok çocuk e, İstanbul'dan dışarı çıkmamış bir kardeşimiz yani. İstanbul, İstanbul Malkara yani bir o kadar gidebilmiş.
İstanbul İstanbul.
Çocuk izleyecek bu videoyu yalnız arkadaşlar.
Harbiden izleyecek ya.
İstanbul, İstanbul'da Avrupa yakasına bile gitmemiş yani.
Ne diyorsun ya?
Yok lan şaka yapıyorum. Kıbrıs'ta okumuş 4 sene üniversite.
Bayağı iyi Kıbrıs ya Avrupa.
Eyvallah.
Ha, yani Türkiye'nin birçok yerinde güzel. Az bir dakika sen Kıbrıs'ı mı beğenmiyorsun şu anda
Kumarhaneler.
Yok estağfurullah yani.
bari? Tamam yok Amerika'da yaşıyor.
E, Kıbrıs'tan izleyenlere ne diyeceğim?
Yok hadi Amerika'da dünyanın en iyi ülkesinde yaşıyor olabilirsin tamam da ne bu havalar ya.
Heh.
<laughs>
Hemen kalkmış geldi. Neyse.
Ya. Gel bir de bize sor.
Ne oldu Bahar Hanım?
Dünyanın en iyi ülkesini. Öyle. Çok komik.
Biden bizi Biden Biden ah Biden.
Aa.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Şu saniyeleri.
Al şunu ama ya bari ya.
Ama durmuyor hayvan da sıkılıyor abi ne yapayım?
Ya bir iki e ben de sıkılıyor.
Evet.
Ben şimdi gideyim ya üstüne.
Ağlıyor odayı kapatınca da.
Şunu tut. Sıkıntın neydi senin bugün güzel hanım?
He benim e, sıkıntım şuydu.
Hı hı.
Dördüncü sefer dinliyoruz.
Benim benim zaten şarjım çıkarken %28'di ve arabamdaki USB yerindeki yani kabloyu taktığımda şarj etmiyor, çalışmıyor.
Evet, evet.
Sebebini sudu falan döktüm çok büyük ihtimal. Sonra Ceyhun arkadaşıma dedim ki <laughs> benim şarjım çok az. Ee, şarj aletini hani şey yaparız döneriz muhabbeti oldu. Sonra şarjım 5'e düşünce ilk delivery'mi yaptım 20 dolarlık. Aradım kendilerini. Ee, açtı. Ben şu an çok uzaktayım dedi. Gelmem uzun sürer dedi.
Kral hareket. Kral hareket.
Sonra dedi ki benzinliğe git dedi. Bu çakmaklık yerine takılan şarj aletlerinden al dedi. 3 dolar dedi.
Daha ne diyeyim ki sana?
Hayır 3 dolar dedi. Kablosu da dedi 3.
Daha ne
Bir
Ya
yapabilirim abi?
saniye bir bölmeyin.
Do-
Dördüncü keredir anlatıyorum. 3 dolardır o dedi. 3 dolar da şeydir dedi. Kablosudur dedi. 6 dolara çıkarsın devam edersin. Challenge'dayız eve gitme dedi bana. Okey dedim ben de. Gittim 7-Eleven'a.
Suçlu olmuşuz bir de.
7-Eleven'a gittim benzinliğe abi. Bir tane kutuda vardı 24 dolardı. Sonra ucuzunu sordum o da 15 dolar mı? Yanlışım olmasın öyle bir şeyler. Bak durmuyor hayvan yani sıkıldı bunu aldı. Bakma sen ona.
24 dolar çok para be bir tane çakmakla ne o ya?
24 dolar çok para evet.
Dur arabanın doğru gidelim ya.
Ondan sonra şey e, alayım ben onu.
Aldım aldım. Sen devam et. Ben şöyle tutayım.
Tamam. Ondan sonra şey oldu. Ee, öbüründe de 14-15 dolar deyince dedim zaten ilk delivery'den kadar 20 dolar ne gerek var? Eve gideyim ben dedim. Zaten Uber Eats'ten sizin önünüze geçemeyeceğim hani çok belliydi.
Ya belli de olmaz Uber Eats'in alev alev olduğu günler de şimdi Uber Eats'i kötülemekte ama Uber Eats'ten hani 6 saatte 250-300 dolar yaptığımız günler de oldu bizim Uber Eats'ten yani.
Yok Uber Eats'in alev alev olduğu günler cuma, cumartesi, pazar. Doğrudur.
kaç?
250-300 Hı hı.
6 saatte. Güzel para.
Güzel.
Doğrudur vallahi yani.
Kazandırıyordu eskiden abi. Son 4 aydır falan hiç kazandırmıyor. 3 aydır.
Evet geçen sene yani 2021 yılında kazandırıyordu.
Son 4 ayda ne oldu?
Hiçbir fikrimiz yok abi. Benzin fiyatları tabii.
Biden uyandı.
Nasıl?
Biden uykudan uyandı.
Biden evet Biden
Ne abi insanların yemek yemesiyle ne alakası var uykudan uyanması?
ya yok enflasyon falan yükseldi.
Onunla mı ya?
Taxiydi, maxiydi her şeyi artınca hayır insanlar bence bir tutuma girdi.
Şaka yapıyorum diye.
Sonuçta Amerika'da da zam oldu yani. O yüzden bence diye düşünüyorum.
Yok ya olmamıştır ya.
Benzin 4 dolar oldu.
Amerika'da öyle şeyler olmaz ya.
15 dolara benzin fullerdim eskiden.
Süper güç ya. Ben hiç duymadım.
15 dolara mı?
Çok ciddiyim ben o arabamı 15
Bari yarısını mercimek çorbası olarak koyduğu için
Evet evet.
Evet tabii en ucuza regular'dan
değil mi?
Onunki 75 oktan.
alıyordum ben. Şey e, <laughs> 15 dolara benzin fullerdim ben. Şimdi 30 dolar falan oldu yani. Hani iki katı neredeyse. <laughs> Seninkinin yanı.
Yani şimdi linç yersin bence. Bunu <laughs> 15 iken 30'a fulluyorum deyip üzüldüm dersin linç yersin.
Ya, yalnız yalnız yani 30 dolara full ha ama şey deposu çok küçük olduğu için.
Deposu çok küçük.
Ama az yakıyor benim arabam.
Ben 50'ye fulluyorum. Tam 51-52.
Benim arabam çok az yakıyor. Ben Starbucks bak ben Starbucks'ta çalışırken evden bir tek Starbucks'a gidiyordum ki biliyorsun Kirby ile Christine'in evini 5-10 dakika falan yani highway'den falan.
Deposuyla bir alakası yok.
Ee, iki buçuk hafta falan benzin almazdım yani. Hadi onun işte dışarı çıktı etti markete gittin o suydu bu suydu falan. İki buçuk hafta yeterdi yani hani çok benzin yakmaz.
Hı.
Neyse.
Konumuza dönecek olursak ne?
Neyse elendi sonuç olarak. Ben
Sonuncu oldu Bahar.
Sonuç olarak elendi.
En son Kirby'yi de anlattı ya bize yani. Bir de lafımızı bölmeyin diyor ya.
Houston'a kaçtı. Nerelere Bir de dinledik biz abi. 15 dakikadır deliksiz dinliyoruz yani.
Yani aynen yani.
Ben o zaman size çay vermeyeceğim.
Ya bu de bu de bu bizim aldığımız dördüncü kayıt yani. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir sıkıntı var. Yani günün birincisi hiç konuşmadı.
Evet abi.
Çok enteresan değil mi ya bu, bu durum?
Evet abi. Günün yani onursal birincisi benim hani normal kağıt üzerinde olmasa da teknik arızalar olmasa birinci olmam gereken benim.
Ne üzerinde? Evet.
Çöplük benim ama küçük teknik arızalar yaşadım. Onlardan bahsedeyim istersen.
Bahset.
Burada varsa takipçilerinden Uber, Lyft yapan hani başlarına gelirse gelip yapmak isteyen aynı şekilde başlarına gelirse bilsinler.
Ya da ge- gelip yapmak isteyen.
Müşteriyi bıraktım. Ee, 10 dakika yeni müşteriye giderken 10 dakika uzaklaştım. Arkadan tanımadığım bir telefon sesi çaldı. Müşteri telefonu unutmuş çantasıyla beraber. Anthony diye bir lavuk arıyor. Açtım telefonu. Böyle böyle işte bir tane kadın getirmiş dedi.
Adam tekrarda bile lavuk diyor ya. Yani farkındasın değil mi?
Ona güldüm zaten.
Lavuk abi çünkü sinirlendim orada Anthony'yi görünce.
Ona güldüm zaten.
Hay lavuk dedim yani. Ondan sonra e, ben oğluyum dedi işte telefonu getirmişsin. Getiririm dedim. Olması yapılması gereken şeyler varmış orada. Ben uğumu attım salak gibi iyi, iyiyiz yani iyiyiz yani. İyi niyetlilik olsun.
İşte İzmir.
Ondan sonra yapılması gerekenler.
<laughs> İzmir primi kazmalı.
Yapılması gerekenler şunlarmış. Ee, Bir, ya Lyft'i müşteriye söyleyeceksin. Böyle böyle 15 dakika uzaklaştım. Bana 20 dolar e, ekstra ödeme yapman gerekiyor.
Muhteşem bir video geliyor.
Ekstra ödeme yapman gerekiyor diyebilirsin. Müşteri bunu kabul etmeyebilir elbette ki. O zaman müşteri kabul etmediği durumlarda da Lyft'in müşteri hizmetlerini ara beni alakadar etmiyor diyorsun. O zaman da e, müşteri Lyft müşteriyi arıyor. Müşteri Lyft'i arıyor özür dilerim. Böyle böyle telefonumu şu driver'da unuttum diyor. Kendi aralarında anlaşmaya varıyorlar işte. Lyft diyor 30 o diyor 35 falan filan bilmem ne. Arada buluşuyorlar 30 dolarda sallıyorum. Lyft sonra beni arıyor. Kardeş böyle böyle şu, şu yolcunun telefonu, cüzdanı şeyi sende kalmış arabanda buldum onları diyor. Sen de diyorsun buldum bulmadım. Eğer bulduysan e, sana direkt gönderiyor 30 dolarını atıyor. Hacı buraya gideceksin diyor. Benim şuradaki sorum şu. E, atıyorum benim son müşterim ve acil bir yere gitmem gerekiyor. Lyft'i o gün için tamamen kapattım.
Hı hı.
Müşteri de birini unuttu. Lyft beni arıyor diyor ki sana 30 dolar yatırıyorum git bu müşteriye telefonu cüzdanını geri bırak. İşim gücüm var. Hani uğraşmıyorum. 30 dolarını da istemiyorum senin. Ben gidip bunu herhangi bir polis departmanına vurup kurtulabilir miyim? Ya da Lyft niye böyle bir şeyi zorluyor? E Bir kaçışı var mı bu olayın yani? İstemiyorum, bırakmak istemiyorum diyelim.
Bence yok.
Bırakacaksın yani.
Sen şeysin.
Ha,
Ne onun adı?
driver.
Taksicisin, taksici kal. Driver'sın, driver kal.
Haddini bil diyorsun.
E, bu arada biraz e, şeye odak, telefona odaklandım. Bir yandan da paylaşım yapıyoruz tabii şey için. E,
Tabii tabii.
Sen soruyu
Hayranları şey bırakmayalım.
YouTube
Merak
soruya soruya al- al- şey yaptın değil mi? Ben de sordum soruyu.
anladım evet. E, dördüncü sefer <laughs> sorduğum için anladım.
Doğru.
Şimdi artık e, konuda neyden sonra ne neyin geleceğini de ezberledik çünkü. Yani şimdi şöyle bir durum var. E, bu tür bu tür durumlarda sen alıp e, işte polis ofise bıraksan telefonu kaç para kazanacaksın?
Sıfır.
Uber sana mesaj gönderse ben müşteriyle 30 dolara anlaştım git bunu bırak dese kaç para kazanacaksın?
İşim yoksa çok güzel. Ben benim bu söylediğim olsa işim varsa
Zaten zaten Uber üzerinden konuşursan şunu deme ihtimalim var. Adamlara doğru söylediğini kendileri de kontrol edebiliyorlar çünkü. Benim şu an müşterim var. Bana müşteri gönderen zaten sizsiniz.
yapacak bir şeyim yok. Bu müşteri
Yani
Ben müşterimi alayım, götüreyim, halledeyim.
orada
hayvan da geliyor.
Ondan sonra götüreyim.
Uber de buna zorunlu herhalde sonra.
Zaten hayır demez. Birincisi Uber kendi müşterisini kaybetmeyecek.
Tabii.
İkincisi öbür müşterisinin de ricasını sen yerine getir.
Tabii.
Şimdi her şey tamam değil mi zaten? Burada bir sorun var mı?
Hiçbir şey yok.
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 Burada her şey otur.
O zaman bir problem yok yani.
Tamam öyle bu, bu şekilde okey. Eyvallah.
O zaman günün birincisi konuşsun mu biraz?
Günün birincisi. Bu arada kaç para yaptıklarımızı, ne yapacaklarımızı da rakamları vereceğiz mi?
İsterseniz söyleyin benim işime gelir.
Ben söyleyeyim.
Yani ben bir order yaptım. Bir order'dan 20 dolar aldım. Yani devam etsem eminim ben de iyi para kazanırdım ama.
Ben ş-
Sen sen orada şunu bence söylemen lazım.
Malum işte.
Telefonun şarjı kaçtı? %28 miydi?
%28'di.
Tamam.
%100 olsa kaç?
%28'den %5'e düşene kadar ne kadar zaman geçti? Bir saat.
Yok canım sen.
Ya
Hayır, online süresi yazıyordur uygulamada zaten. Ne kadar online kaldın uygulamada?
Bakayım bakmam lazım. Ee, tam 1 saat 0 dakika online kalmışım.
Sakin ol lan. Sakin ol lan.
tamam.
Olduğum yerden <laughs> ya öyle yazıyor burada o yüzden diyorum.
Sıfır dakika diyor ya. Bir saat işte var. Tamam. Bir, tamam.
One hour zero minutes o yüzden.
Bir saat. Bir saatte 18 dolar kazanmışsın. Biz 3 saatte ne kadar kazanmışız?
Ah.
Ben 40 dolar kazanmışım saatte.
40.
Sen?
Bana da 69'u 3'e böler misin? 33. 23 pardon.
70'i 3'e böl. 23 buçuk.
Evet. Şimdi abi bir de insanların tam anlaması açısından hani ben şunu her zaman merak ediyordum buraya ilk gelmeden önce. İnsanlar da merak ediyor diye tahmin ediyorum. E buraya ilk gelen insan bir ilk başlangıç aşamasında Uber Lyft'i her türlü açacak. Bu işleri koşturacak. E, araba maliyetini yüksek tutmak gerçekten verimli oluyor mu? Hani bunu bir görmek istiyorum. Sen atıyorum şimdi 40 dolar benzin harcadıysan 120 kazandıysan bana göre verimsiz kalıyorsun. Ben çünkü harcadığım benzin 5 dolar. Ama gidip de 10 dolar falan harcadıysan benzin %100 kârdasın.
Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Hı hı.
Sen bugün 3 saat çalıştın. Kaç müşteri aldın?
8. 8.
Ne kadar e, tip aldın? Sıfır. Ben e, senden daha az müşteri aldım. Ben 7 müşteri aldım. Ben toplamda 13 artı 9 70 22 dolar sadece tip aldım.
Evet. Konfor müşterisi miydi peki abi?
Bunda aha, konfor müşterisi.
Ben de 15 dolar tip aldım.
8 doları konfor müşterisinden geldi.
Konfor müşterisi değil mi? İşte abi zengin oluyor konfor müşterisi. O avantajı oluyor.
Yani konf yani hani e, araban iyi olduğun zaman kalit, e, zengin müşteri gönderme ihtimali fazla oluyor. Ayrıyeten sadece araban güzel olduğu için insanlar tip verebiliyorlar sana.
Hı hı. Tabii. Ki bugün senin söyleyen bir müşterim vardı Houston için falan vesaire.
Anlatabiliyor muyum?
Hani o tarz araban iyi olduğu için eee special özel şeyleri de
Ha, tabii. Ben aynen Houston'dan geldiğimi, yarın döneceğimi söyledim. O da işte zaten hani Uber yapıyorsun. Beraber dönebiliriz. Fiyat verdim.
Hı.
Yarın sabah arayacak mesela.
Bu tarz şeyler de olur. Gidip de benim arabamla yolculuk etmek elbet sürüşünden falan eyvallah.
Tabii. Tabii. Tabii.
Sıkıntı arabadan dolayı çok fazla kazancı da oluyordur abi.
Evet.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Yani hani
Kaç benzin harcamışımdır ne kadar?
bugün ben 65 dolara depomu doldurdum. Çeyrek deponun biraz üstünde harcadım. Herhalde 20 20 21 22 dolar falan harcamışımdır en fazla.
Ben 53'e fullledim.
121 dolar kazandım. 100 doları cebime kaldı.
100 dolar cebimde. Ben 53'e fullledim. Ee, oynamadı ama elbet 7 dolar falan gitmiştir diye tahmin ediyorum. 60 70 desek 63 dolar da benim cebime kaldı. Arada nereden baksan 37 dolar oynuyor. Senin zaten 20 dolar tiplerin.
Yani 100 tabii yüzde 40 bir ya
Artı 20 dolar tiplerin. Peki Comfort müşterilerin yüzde kaçı tip veriyor abi? Genelde Uber Lyft'te benim gördüğüm kadarıyla tip yok.
Comfort konf, Comfort müşterilerinin %70'i 75'i verir.
Yani abi kaz- bir bonus bölgesine gitsen bonus alsan bir 3-5 dolar orada.
Tabii.
Ride edecek zaten 10 mile gittin oradan bir alacaksın 7 dolar.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Bir de tipini aldın seni bir ride'ın 15 dakikan bir anda oluyor 25 dolar abi.
25-30 dolar oluyor.
Ben aynı yolculuğu Lyft'in aynı bu arabayla yaptığım zaman 4 dolar 5 dolar alıp yoluma bakıyorum.
Evet. Ama tabii şunu da anlatmak lazım.
Çok büyük abi.
Mesela benim o e, bir tane müşterim uzun yol 47 dakika sürdü.
Hı hı. Evet.
Toplam ondan kazandığım para 35 dolar. Ama şu anda baktık saatlik 41 dolar kazanmış. Diğerleri kısa mesafeydi mesela.
Tabii.
Kısa mesafeden de fazla kazanmış yani.
Kısa mesafe artı tipler.
Çünkü orada tip işte şey devreye giriyor.
Hı hı. Ya işte bazen abi bu konuda da
Bunlar avantaj. Bahar yine direkt çayı bozdun değil mi?
Nasıl yani? Demlendi canım daha ne yeter. Tadı, tadı kötü mü?
Oğlum daha şimdi zaten demledin ya Bahar.
Abi o 5 dakikadır falan kaynıyor ondan.
Kaç?
5. <laughs> Ya size de yaranamıyor yemin ederim.
sallama daha iyi.
Allah'ım bana sabır ver.
Yemin Niye kötü mü tadı?
Ya sallama çay bile 10 dakika bekliyor Bahar gözünü
Yok yok şaka yapıyorum.
Ya abartmayın ya.
seveyim ya. Ya bunu arkadaşlar neler çekiyoruz görün ya.
Bir şey bugün ne olmuş sabah?
Ama gözlüğü güzel. Gözlüğü güzel.
Bir şey bir şey söyleyeceğim.
Evet, şapka da iyi.
Bir dakika inanamayacaksınız.
Şapka da iyi.
Sabah ne olmuş? Kahvaltı yapıldı ya.
Hı.
Kimse çayın altını kapatmamış. Ben markete gittim geldim. Bir geldim evin içi duman. İnanamazsınız. Çaydanlığın altını kapatmıyormuş. <laughs> Bir gram su kalmamış içinde.
Çaydanlığı ben de kapatmadım evde.
Ne diyorsun? Hadi bak.
Yok yok.
Ben de kapatmadım.
Size donat getirdim.
Abi <laughs> ararlardı bu zamana kadar. Boş ver abi bir şey olmaz.
Ya yan, yandıysa zaten artık şey Breezy var evin sigortası halleder onlar.
Ya Breezy var aynen boş ver.
Evin sigortası var evde yoktum dersin.
Eskimiş malzeme varsa ona sev. Onu yeniledik de.
Çok ciddiyim. Ee, çayın altını kapatmamışız. Çıkmışız öyle bir geldim çaydanlığın altında hiç su yok. Yanmış etrafı falan yani birazcık.
Kıyamam.
Üzüldüm yani.
Çaydanlık dediğin ocakta değil herhalde. Tuşlu olanlardan senin abi açıp unuttum
Hmm.
Ee, onun otomatik kapanıyor ki abi.
diyorsun. Kapanır abi.
Sen ne zaman ya upgrade'ledin oraya, oralara kadar?
Nerelere kadar?
Senin evde çay makinesi yoktu. Ocakta yapıyordun en son. Yanlış mı?
Ocakta zaten ben senin dediğini anlamadım.
Ha.
Otomatik dedi o.
Ben fişli zannettim.
Otomatik değil ya.
Allah'a emanet inşallah.
Tüp yok tüp. <laughs> Ya iyi iyi yormaya çalışıyorum olayı anladın mı?
Ceyhun bir an kendini Diyarbakır'da zannetti de arkadaşlar.
Yani bir şekilde olumlu düşünmeye çalışıyorum abi boş ver. Ya genel olarak abi yeni gelecek olan bir insan için
Genel olarak ben birinciyim arkadaşlar.
yeni gelecek bir insan olsam cebimde de 25 bin dolar olsa atıyorum 20 bin dolar olsa hani minimumu harcayıp arabayı maksimumda tutmayı ilk etapta Uber, Lyft düşünen insanlar için mantıklı olacağını düşünüyorum ben. Kazançlar ortada. Aynı bölgede aynı saat çıktık yani.
Evet. Yani güzel bir kıyaslama oldu bizim için de.
Evet.
Ben Bahar'ın zaten yapamayacağını biliyorum.
<laughs> Ondan eminim.
Bahar bu donutlar neydi?
Ya onu, onu ben e, direkt şekerli. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey.
İçinde bir şey yok. Ekmek ve şeker.
İçin aynen öyle. Çok güzel ama.
Direkt şeye yağ, yağ olarak
Tabii.
Ya
çıkıyor yani.
Zararlıyım diyor.
öbürkülerin üstünde de glaze var. O dondurulmuş şeyler var ya. Bu 13 tanesi 3 dolardı.
Bu içinde ganaj olanları oluyor bunların.
O yüzden aldım. İşte yok bunun bunda yok. Ama çok taze güzel. Güzel yani.
Vücuduma saygım yok yemeğe. Ama yemek işi de hızlı olsa yemek işi daha karlı. Neden? Çünkü tipten senin de bir aramızdaki farkı büyük açan abi tip. Yemek işinde de sadece tipe koşuyorsun. Tipten para kazanıyorsun. Uber'in verdiği paraya bakıyor musun sen mesela? Bugün kaç dolar altı order kabul etmedi?
Eee, genelde ben 8-6 kabul etmiyorum.
8 altı kabul etmiş. Hızlı olduğu dönemlerde 15 altı kabul etmiyorduk abi. 3 ay öncesine kadar ben 15 dolar altı order'a bakmıyordum.
<laughs> Bizim de bir şeyimiz var yani prensibimiz var.
Arkadaşlar ekonomik kriz dünyanın her yerinde var. Anlatabiliyor muyum? Burada bir sefer daha görmüş oluyoruz.
Evet.
Son özellikle 3-4 aydır işte benzin fiyatlarının geldiği nokta bak işte Uber e, Eats'lerden artık insanlar gidip kendileri alıyorlar.
Tabii tabii.
Evet.
Şey order vermiyorlar.
Pick up falan yapıyorlar ya da evde yapıyorlar
Pick up yapıyor çoğu.
Kendileri pick up to go alıyorlar falan.
direkt.
Anlatabiliyor muyum? Bunların hepsi işte buralarda bir iş kaybına ve müşteri kaybına sebebiyet verdi yani.
Evet.
Hani bu bu yani
Bir biz kaldık hala Uber Eats kullanan herhalde. Değil mi?
Biz de artık yemek söylemiyoruz ki. Ekonomik kriz bizi de vurdu abi herhalde.
Ben söylemiyorum yani.
Hiç söylemiyoruz yani. Full ev.
Eskiden çok söylerdim.
ben zaten söylemiyordum.
Gece 12'de falan McDonald's'a.
Ben zaten
Eskiden 3 öğün dışarıdan söyleyerek yiyorduk yani.
ben ha, ben zaten kendim dışarıda olduğum için hep e, dışarıdan söyleme durumum yok.
Nasıl?
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Ceyhun da hemen toparlanıyor.
<laughs> Uğur'cum da.
Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu bu benim Dallas'ta çektiğim son videoydu.
Te çok teşekkürler.
İnşallah.
O ne demek?
Bu ne demek şimdi? Bu ne demek var?
Sen hep böyle diyorsun ekstra bir video daha çekiyorsun ya ondan diyorum.
Ama downtown turu atsaydık bugün Ceyhun 10'da deyip de 11.30'da gelmeseydi.
Hı.
İyi.
Ya yine suç. Bir de bir saatte fazla çalıştım az kazandım. Öyle olduk yine.
Yani e, saat 10'da bırakacaktık ama gelmemiz biraz zaman aldı.
Evet.
Destination koyma işi çıktı bir de.
Yok abi ben senin lafına inanmıyorum. Sen dersin ki son videom. Yarın iki tane daha çekersin. Akşamına bir şey daha patlatırsın. Bir ev turu falan yapalım dersin. Sen onları e sen net dersin.
Ev turu mu? Yani en fazla yapacağımız kedi turu. O da çok çabuk biter diye tahmin ediyorum.
55 metrekare.
Arıyor senin karın.
Hemen şu videoyu kapatalım. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar nişanlım arıyor.
Telefon molasından dolayı kapatıyorum.
Görüntü.